Merhaba, bugün sizlere 10 mükemmel dizi önerisinde bulunacağım. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden farklı, mükemmel diziler. Puanları da oldukça yüksek, IMDb puanları da. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum bu videoyu. İlk dizimize başlayalım. İlk dizimiz Don't Trust the Bee in Apartment 23. Bu bir durum komedisi ve 2 sezon 26 bölümlük bir dizi. 2012-2013 yılları arasında çıkmış ve sonradan iptal edilmiş bir dizi. IMDb puanı da 7.3. Bu en düşük puanlı dizi galiba bu listedeki bu arada. Evet, konusu da şu şekilde. June diye bir kız var ve New York'ta iş bulup New York'a geliyor. Ve bir apartman dairesi arıyor. Yani biriyle eve çıkmak istiyor. Ve Chloe ile tanışıyor. Chloe de evine bir ev arkadaşı arıyor. Chloe ile tanışıyor ve o eve taşınıyor. Ama aslında Chloe'nin derdi ise onun parasını alıp onu kapı dışarı etmek. Yani bir şekilde onu evden kaçırmaya çalışmak. Ve bu dizide bir Türk karakter de var ve bir sahnede, bir bölümde o yer alıyor sadece ve eşol eşek get out diye bağırıyor. <laughs> Bu dizide ne yapıyorsanız yapın. Ne kadar değiştirdi bu dizi izleme fikrinizi bilmiyorum ama gerçekten komik bir dizi ve Chloe karakterini de çok sevdim. Size de tavsiye ediyorum izlemeyi, keyifli bir dizi. İkinci dizimiz bir Türk dizisi. İsmi 7 Numara. Çoğunuz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle bunu. 92 bölümlük bir dizi. 2000 ve 2003 yılları arasında yayınlanmış. TRT'de yayınlanmış bir komedi dizisi. Konusu şöyle. 4 tane arkadaş var. Üniversitede hazırlıktan arkadaşlar. Hazırlığı bitirince eve çıkmaya karar veriyorlar ve ev arıyorlar. Tüm evler çok pahalı olduğu için 2 katlı bir evin bir katını tutmaya karar veriyorlar. Sonra ev sahipleri de kendi yeğenlerini de diğer kata taşındırtıyor. Ve kendi yeğenleri hani köyden gelmiş kızlar, daha şehirli kızlar falan. Böyle bir kültür çatışmasından, böyle tartışmadan falan doğan mükemmel bir dostluk hikayesine doğru gidiyor diyebilirim. Tüm bölümleri çok komik ve karakterleri de ayrı komik. Hepsi tamamen özgün, birbirinden farklı çok iyi karakter seçimleri var gerçekten. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim ve bu arada oyuncuların gerçek soyadları aynı zamanda dizideki soyadları. Yani bu da gereksiz bir bilgiydi ama <laughs> yine de vermek istedim. YouTube'da tüm bölümleri var. Oradan izleyebilirsiniz. Özellikle kahvaltıda izlemek aşırı keyifli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Üçüncü dizimiz benim en sevdiğim dizi. İsmi Pushing Daisies. Bu diziyi ben Tuğba'nın Dizi Önerileri kanalında görüp izlemeye başlamıştım. Drama komedi kategorisinde 2007 ve 2009 yılları arasında yayınlanan 2 sezonluk 22 bölümlük çok kısa bir dizi aslında. Bir yerde iptal edildiği için çabucak bir finale bağlamışlar. O yüzden bu kadar kısa. Ama onu çok hissettirmiyor. Tabii daha uzun uzadıya hani bitirselerdi çok daha keyifli olurdu. Ama ben yani çok fazla hissetmedim o telaşeyi diyeyim. IMDb puanı da 8.3. Konusu da şöyle. Bir turtacı var ve bu turtacı kişi ölenleri dokunarak diriltebiliyor. Ve tekrar dokunduysa ise o kişi bir daha dirilmemek üzere ölüyor. Ve bu turtacı bir detektifle birlikte çalışıyor. Ve cinayetleri bu şekilde çözmeye başlıyorlar. Ama bir gün çocukluk aşkıyla karşılaşıyor ve onu dokunarak diriltiyor. Ama tekrar dokunup öldürmeye kıyamıyor. Yani bir daha ona dokunamıyor.
O kadar üzülüyorum ki gerçekten içim parçalanıyor ya. Niye böyle diziler yapıyorsun? Valla çok üzülüyorum ama o kadar tatlı, o kadar naif, böyle hepsi birbirinden tatlı karakterlerin. Böyle biraz Tim Burton havası var dizide. Ama görseller falan Wes Anderson'ı çok anımsatıyor. O kadar tatlı bir dizi ki kesinlikle izleyin, ne olur izleyin. Dünyanın en mükemmel, en kalp eriten dizisi. Tuğba şey demişti videosunda, her bu dizi aklıma geldiğinde kafamın içinde I Wanna Hold Your Hands şarkısı çalıyor diye. Gerçekten onu dediğinden beri benim de çalıyor ve o kadar tatlı ki Allah'ım. İzleyin bu diziyi, çok güzel. Sıradaki dizimiz The Office. Bir durum komedisi. 2005 ve 2013 yılları arasında yayınlanmış 9 sezonluk bir dizi. IMDb puanı 8.9. Çok bayağı yüksek bir puan var yani. Bu aslında ofis hayatını anlatan sahte bir belgesel diyebiliriz. Gerçekten çok komik. Yani biraz bu fikri duyunca sıkıcı geliyor olabilir. Yani ofiste ne bileyim ne olacak yani çok sıkıcı 9 sezon ne anlatmışlar diyebilirsiniz. Ama gerçekten karakterler o kadar komik, durumlar o kadar cringe ki kesinlikle çok keyifli izleyebiliyorsunuz 9 sezonu birden. İlk başlarda biraz evet sıkıcı olabiliyor ama sonradan biraz alışınca tarzına çok seveceksiniz. Yani bazı insanlar sevmeyebilir çünkü yani dediğim gibi cringe komedisi bu biraz. Çok hoşunuza gitmiyorsa bu tarz komedi sevmeyebilirsiniz ama seven de çok, kesinlikle çok seviyor ve çok bağlanıyor. Bir şans verin derim bence. Oyuncular da çok iyi ve Billie Eilish'in de favori dizisiymiş. 12 kere izlemiş. <laughs> Allah'ım niye böyle gereksiz bilgiler verip duruyorum. Telefonumun hafızası doldu. O yüzden video yarıda kesilmiş. Onu temizlemeye çalıştım ve ışık gitti. O yüzden bu kötü ışık yüzünden özür diliyorum sizden. Devam edebiliriz. Sıradaki dizimiz Servant. IMDb puanı 7.6. Psikoloji korku türünde bir dizi. 2019'da çıktı. Daha bir sezon yayınlandı. Devam ediyor. Bu diziyi ben filme gitmeden önce dizi önerileri videosundan görmüştüm. Öyle izlemeye başlamıştım. Konusu bayağı ilgimi çekmişti. Şöyle bir tane çift var ve çocukları oluyor. Çocukları doğumdan sonra oluşan bir komplikasyon sonucunda vefat ediyor. Ve anne bunu asla kabullenemiyor. Böyle transa geçmiş gibi oturuyor sadece hiçbir şey yapmadan. Ve bir arkadaşlarının tavsiyesiyle çok gerçekçi oyuncak bir bebek getiriyorlar. Ve kadın onu kendi bebeği sanıyor. İşte normal emziriyor, işte banyo yaptırıyor. Hatta bakıcı bile tutuyor yani. Adam bu durumun farkında ama işte kadını idare etmeye çalışıyor diyeyim. Sonrasında daha farklı olaylar da oluyor. Daha fazla anlatmak istiyorum ama spoiler vermek de istemiyorum. Kesinlikle bakın derim. Biraz hani psikolojik korku türünde. Söyledim hatırlamadım ama biraz geriyor yani insanı. Ben normalde çok korku filmi sevmiyorum ama merak ettiğim için izlemeye devam ettim. Çok iyi bir dizi. Hatta Rupert Grint oynuyor. Sıradaki dizimiz bir Netflix dizisi. İsmi Derry Girls. 8.4 IMDb puanı. 2 sezon yayınlanmış. 2018'de yayınlanmaya başlamış. Durum komedisi türünde. 90'larda geçiyor. Katolik kız okuluna giden 4 tane arkadaşı anlatıyor diyebilirim.
Bu dört arkadaş Kuzey İrlanda'nın Londonderry şehrinde yaşıyorlar. Ve Londra'dan gelen erkek bir çocukla da beraber 5 kişilik bir grup oluşturuyorlar. Çok komik bir dizi gerçekten. Özellikle İrlanda aksanlı olayları daha da komikleştiriyor diyebilirim. Biraz büyüme sancıları, işte aile içinde büyüyen gençler. Biraz bu konuları da ele alıyor diyebilirim. Savaş da var tabii bu konuların içinde. 90'ların Kuzey İrlanda'sında. Güzel bir dizi. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı akıcı, sular gibi bir günde bile bitebilecek bir dizi. Sıradaki dizi benim hayatımda izlediğim en tuhaf dizi. <laughs> Gerçekten belki dünyanın en tuhaf dizisi olabilir. Inside Number 9. Bu diziyi belki Barış Özcan dizisinde görmüş olabilirsiniz. Sırf bu diziyle ilgili bir video çekmiş ve gerçekten full bir videoda anlatılmayı hak eden bir dizi diyebilirim. Kesinlikle onu da izleyin zaten o videoyu da. Bu diziyi izlemeye karar verirsiniz. Ben böyle çok kısa bir özet geçeceğim ama çok güzel uzun uzun anlatmış. Dizi 2014 yılında başlamış. 5 sezon oldu ve hala devam ediyor. Kara komedi kategorisinde bir dizi. Dizinin iki tane başrolü var ve bu başroller hem senaristler hem yapımcılar hem de her bölümde yer alan sabit kişiler. Diğer oyuncular değişiyor sürekli. Her bölüm farklı bir hikaye anlatıyor ama her bölümün ortak özellikleri de var. Mesela her bölüm tek bir mekanda geçiyor. Bazen tek bir oda, bazen tek bir dolap, bazen tek bir ev şeklinde. Ve çok minik minik ayrıntılar var. Mesela bir tane tavşan heykeli var. Her bölümde geçiyor. Hani her bölüm farklı bir yerde farklı bir olay anlatsa bile bir şekilde bir yerden gözüküyor. Bazen çok belirgin bir şekilde, bazen de daha böyle saklanmış bir şekilde. Bu da diziyi daha dikkatli izlemenizi sağlıyor aslında. Ben çok seviyorum böyle ufak detayları fark etmeyi ve bunların hani düşünülüp yedirilmesini olayın içine çok seviyorum. Ve bunları bulmayı da çok seviyorum. Çoğunu bulamadım aslında, bayağı gizlemişler ama yine de diziyi daha dikkatli izlemem ve farklı detaylar yakalamamı sağladı. Böyle ince düşünülmüş şeyleri çok seviyorum. Mutlaka siz de izleyin bu diziyi. Gerçekten hani tüm bölümlerini sevmeseniz bile çoğunu seversiniz. Gerçekten aşırı iyi, aşırı iyi düşünülmüş, ters köşeli, çok zekice yazılmış bir dizi. Kesinlikle bir şans verin. Sıradaki dizimiz biraz daha bilindik bir dizi olabilir. İsmi Community. 8.5 IMDb puanı var. Durum komedisi türünde. 2009-2015 yılları arasında yayınlanmış 6 sezonluk bir dizi. Ben bu diziyi küçükken abim izliyordu. Böyle bana da birkaç sahnesini göstermişti. İşte paintball bölümü, Çinli İspanyolca hocası <laughs> oldu. Senior Chang'in birkaç sahnesini falan izletmiştim. Hoşuma gitmişti ama hani sürekli erteliyordum. Sonra Netflix'e gelince başlamaya karar verdim. Ve hayatımın en iyi kararıymış <laughs> gerçekten. Çok güzel bir dizi ve çok komik bir dizi. Dizi bir devlet üniversitesine geçiyor ve başrol karakterimiz sahte diplomayla avukatlık yapan ve foyası ortaya çıkan bir kişi ve bu yüzden devlet okuluna gelmiş. Bir kızı beğeniyor ve o kıza ulaşmak için bir şekilde bir çalışma grubu oluşturuyorlar. Bu çalışma grubu çok hani birbirinden farklı insanlardan oluşuyor ve her bir karakterin kendine has özellikleri var. Hepsi ayrı komik, hep her bölüm ayrı komik. Tüm espriler de Zeka parıltıları var diyeyim. Ve çok yine detaylı, özenilmiş bir dizi. Çok hiç böyle fark etmediğimiz detayları sonra sonra YouTube'dan falan görerek ben fark ettim. Çok hoş detaylar da var. Ve çok özenilmiş bir dizi gerçekten. Bir bölüm sadece stop motion olarak çekilmiş mesela. Sıradaki dizimiz The Good Place. IMDb puanı 8.2. 2016 ve 2020 yılları arasında yayınlanmış 4 sezonluk bir dizi. Biraz absürt komedi ve felsefi kurgu diyebiliriz. Ahlak felsefesini inceliyor ve ölümden sonraki hayatı size düşündürüyor diyebilirim. Konusu şu şekilde: Eleanor diye bir karakterimiz var. Ve hani onun hayatını izliyoruz birazcık. İşte biraz kötü bir insan, hani çok davranışlarına falan özen göstermiyor. Hani iyi bir olmaya çalışmıyor. Sonra ölüyor ve bir odada uyanıyor ve odadaki kişi ona diyor ki sen öldün ve iyi yere geldin. Yani iyi yer var, bir kötü yer var ve sen iyi bir insan olduğun için iyi yere geldin diyor. İyi yerde herkesin kendi evi var ve Eleanor'u da evine götürüyorlar. Sonra Eleanor bir yanlışlık olduğunu anlıyor çünkü evde sevmediği, korktuğu ne varsa hepsi bulunuyor, her şey bulunuyor yani. Ve başkasının yerine yanlışlıkla geldiğini fark ediyor. Ve bunu kimseye çaktırmamaya çalışıyor falan, bu şekilde başlıyor ama sonra tabii ki konular iyice farklılaşıyor. Gitgide değişiyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle felsefeyi, ahlak felsefesini, ölümden sonraki hayatı araştırmayı seviyorsanız, okumayı seviyorsanız, izlemeyi seviyorsanız çok güzel bir alternatif. Ve sizi sıkmadan yapıyor bunu yani, hani ahlak felsefesi falan deyince insan hani böyle sıkıcı bir şey mi acaba falan diye düşünüyor ama karakterler çok iyi ve dizi çok komik olduğu için sizi sıkmadan herkese hitap edecek şekilde anlatıyor bu olguları. <laughs> O yüzden kesinlikle izleyin, bir şans verin derim. İyi bir dizi, bayağı iyi bir dizi. Sıradaki dizimiz Türklerin çekmiş ve yayınlamış olduğu belki de en iyi dizi olabilir. İsmi Çemberimde Gül Oya. Belki hatırlıyor olabilirsiniz küçüklükten. 2004 ve 2005 yılları arasında yayınlanmış 40 bölümlük dram, komedi, tarih üzerine bir dizi, bir dönem dizisi. 70'lerin sonu 80'lerin başı gibi o dönemlerde geçiyor. Konusu şöyle. Bir tane kız var ve bu kız gazeteci, dergide çalışıyor. Ve patronu ondan bir yazı dizisi hazırlamasını istiyor. 70'lerin sonları 80'lerin başıyla ilgili. Ve o da annesine gidiyor yardım almak için bu konuda. Ve annesi de kendi hikayesini anlatıyor, aşk hikayesini, babasıyla tanışmasını, işte evlenmesini, böyle bir yerde yaşamalarını falan. Ve yaşadıkları yerde bir konak, bir konağın bir odası. Ama her odasında farklı bir aile yaşıyor. Hepsi farklı kültürlerden geliyor. Hepsi kendine has özel karakterler. Ve onların bir arada böyle mutlu bir şekilde yaşamasını o kadar güzel anlatıyor ki gerçekten çok güzel. Böyle sımsıcacık. Gerçekten o kadar güzel bir dizi ki. Keşke hani her şey bu kadar güzel <laughs> olabilse diyorsunuz. Ama bazen de tabii ki çok kötü olayları da anlatıyor. Yakın tarihimizi anlatıyor. Biraz Türkiye'nin yakın tarihi hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, biraz siyasetle ilgiliyseniz, ideolojinizi sorgulamak, işte pekiştirmek istiyorsanız kesinlikle izleyip Bilgilenebileceğiniz bir dizi diyebilirim. Gerçekten bir şans verin. Darbe zamanlarını da anlatıyor. Sağ sol kesimin çalışmasını da anlatıyor. Onların tamamen dışında komik, işte <laughs> farklı bitlenme sahnesi geldi aklıma. Farklı olaylar da var. Kesinlikle izleyin. Ben 3 kere falan izledim baştan sona. 40 bölümlük bir dizi zaten. Çağan Irmak'ın yönettiği bir dizi bu arada. Onu söylemeyi unuttum galiba. YouTube'da da tüm bölümleri var. Oradan da izleyebilirsiniz rahatlıkla. Videom bu kadardı. Bu önerdiğim tüm dizileri gerçekten çok seviyorum. Umarım siz de izlersiniz ve seversiniz. Eğer izlerseniz lütfen bana yorumlarda söylemeyi unutmayın. Çok sevinirim. Ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.